Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Safir sunucusunun 33. bölümüyle karşınızdayım. Agalar, önceki bölüme gelen like'lardan dolayı teşekkür ediyorum hepinize. Baktım like iyi geliyor. Normal 4 günde bir atıyorduk. Bu videoyu da yine bir gün daha da erken atıyorum. Hocam ne kadar like gelirse videolarda o kadar erken geliyor. O kadar şevkleniyorum yani video çekmeye. Yine bu videoyu da like ve hype puanlarınızı basarsanız, abone olmayan arkadaşlar da abone olursa 10 numara olur diyorum ve sizi Safir sunucusunun 33. bölümüyle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Abi önceki bölümde bir pazar açmıştık. Pazardan neredeyse 2000 won'a yakın bir satılacak itemimiz vardı. Şu anda pazarda 659 wonluk bir satışımız var. Artık bütçe yükseldiği için pazardan satışlar da büyük oluyor. Bu paralar bayağı işimize geliyor. Bunları da kullanacağız. Şimdi bir küçük ekrana geçtim. Arka tarafta şu anda Sura'da, Şaman'da 109 level. Bunlar sabah artık 110 olacak. O yüzden bunların itemini şimdiden halletmek istiyorum. Bu arada petleri de şöyle göstereyim. Sura'nın peti şu anda 94 level, 95 olacak. Eldeki para bir anda sıfırlandı. Paramız vardı normalde. İki çarda lezzetli lokma aldım. Bu pet şu anda 11.6 HP. Daha 95, 100 ve 105'te artacak bu. 13.0'ı garanti geçiyor. Şaman'daki petin de ayrı bir güzelliği var. Bu da yine 13.0'a gelebilir. Bu iki tur daha artacak ama bunun defansı çok iyi abi. Sanırsam 98'de bir tur artacak ve 105'te artacak. Savunmayı 9 küsürde kapatacak. Üstüne HP'nin de 13 olma şansı var. 2 tur 0.6 artması lazım. Öyle artması bile çok güzel pet. Bunu güzel fiyatlara satarız. Bir yandan daha buralardan yani paramız gelecek. Üstüne tabii bu çarların itemleri falan da bozulacak. Şimdi bu parayla Sura'ya bir zırh almak istiyorum. Sura bize ZÇ'de para kasacak abi. ZÇ'de pet kasacağım bununla. Bunu zaten bu seride yapmıştık. Çok güzel parası vardı. Sonradan Suna falan attık çarı. Yani bu Sura'yı tamamen ZÇ için açtım. Şimdi Sura'ya şöyle bir zırh alacağım. Abi artı bir kötü yılan mantosu. Efsunu mefsunu yok. Ama bunun şöyle bir güzel yanı var. 324 defans veriyor bize. Yani neredeyse max'a yakın defansı. Zaten tam maksimumunu bulamazsınız. Çok zor onu getirmesi. Maksimum defanstan 15-20 defans falan daha az bu. Bunu alacağım. Sura'ya floklardan koruma, olabildiğince defans dizeceğim. ZÇ'de şimşeğe o kadar fazla ihtiyacımız yok. Çünkü yakındaki slotlar bizim zaten düşmanımız değil. Onları vurdukça can çekiyoruz. Sadece 3 skill'i birden yakarken hesap o slotları o an ölmesin yeter. Bizim tamamen hedefimiz bu. O yüzden olabildiğince defansı oynayacağım. Bir HP yenileme, bir de canavarı var. Valla tam değil. Buradan ekstra HP'si MP'si yok veya ort direniş yok. Zaten ort direnişler 150 won'la. Umurumda bile değil. Bunu alıyorum. Bunu artı 9'a basacağız. Elimizde hali hazırda metaller vardı. Onları kullanacağız. Bunun efsunu falan halledeceğiz. Ama bir yandan hemen bir Sura'nın diğer itemlerini de çözelim. Önceki Sura dizişimizde markasız çok rahat bir şekilde dayandırdığımız için hesap biraz daha ataklı dizmek istiyorum. Dayanacağını düşünüyorum. 15 şimşek, 20 şeytan, 25 saldırı değerli bir tane ejderha zırhı kaskı alacağım. Burada ok korumamız yok.
Bir tek burada olmayacak zaten. Bunu 28 won'a alıyorum. Sura'ya alacağımız en pahalı item de ayakkabı olacak. Çünkü piyasada 10 kritik 15 oklu bir ayakkabı bulmak zor. Tahta ayakkabı da almak istemiyorum. Biraz önce dediğim gibi hasardan kısmak istemiyorum. Oradan gelen 10 şimşek hiçbir şeyimi değiştirmeyecek benim. Abi 10 kritik 15 ok 40 STR'li artı 8 ateş ayakkabısı alıyorum. 77 won'a. Piyasada başka hiç 10 kritik 15 oklu yok. Yani bunu 6 7'si için falan almıyorum. Kask da aynı şekildeydi. En düşük 15 şimşek 20 şeytanlı 25 won'du. 28'e 25 STR var diye bunu aldım. Abi bunun dışında Titan kalkan da aslında bir tık pahalı. Sersem 15 blok 20 şeytanlı bir kalkan alıyorum. Bizim auramız olmadığı için maalesef buna biraz para bayılıyoruz ama aura geldiğinde bunu yine bu fiyatlara satarım. 50 won. Bunu da çektim gitti. Bunun dışında 15 şimşek 20 şeytanlı bir tane cennet bilezik alıyorum. Artı 6 13 won'u bunu artı 8'e basacağım. 9 ile uğraşmam. Artı 8 yapar geçerim bunu. Halihazırda arkada zaten parşömenlerimiz vardı. Bunun dışında 20 şeytan 15 oklu bir tane bir zümrüt küpe alıyorum. 6'da yalandan hareket hızı var. Aslında 14 won'a da var. Ama bunun 15 ok artı hareket hızı olduğu için bunu ileride olduğunda satarsak çok daha pahalıya satarım yani. Buna göre en azından aynı fiyata bile satsam daha rahat satarım. 14 won 75'e mi de bunu aldım. Abi piyasada yalnız ruh kemeri yok. Bu piyasayı birazdan değerlendireceğiz hocam. Ruh kemeri piyasası iyiymiş. Birazdan hem kendime çıkarırım hem de buradan biraz bir kar ederiz. Burada çok güzel kar var. Kolyeyi bakır kolye alacağım. Yani tabi her yerden şimşek kısıyoruz. Bir yerlerden de şimşek almamız lazım. Onu da kolyeden alacağız. Tabi zırha da 15 şimşek getireceğim. Kaskta da var. Bilezikte de var. Zırh kostümünden de alırız. Daha ne olsun işte. 5 won'a bunu alıyorum. 5'li SP absorbesi var 10 kritiğin yanında. HP MP ihtiyacım yok. Gayet kafi ki kurmamış ama pazarı. O zaman 80 en pahalı 10 kritik 3 SP absorbesi var. Zaten Granada'da SP absorbemiz var. Her türlü yeterli olur. 5 won 80'e bunu aldım. Ve item olarak da en son 5 savunmalı bir tane rüzgar tılsımı alıyorum. Buradan alacağımız savunma da bizim için çok önemli. 6 won verdik. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Hocam bak çok kelepir 1 won'a 20 şeytan 15 oklu bir tane şaman silah fişi var. 1 won'a bunu alıyorum. İşte yansıtması mansıtması bize ortalama 3 won'a gelecek. 3 won'a gayet güzel kostüm abi. 20 şeytan 15 ok. Yine 2 won'a 20 şeytan 15 oklu bir tane kostüm başlığı alıyorum. Bunu bilerek şimşeksiz alıyorum. Çünkü abi ben çarı test ettiğimde önceden şöyle bir şeyimiz vardı. Uzaktaki slotlar sersem atıyor. Hesap ne kadar sersem yerse o kadar hem az slot kesiyor. Az slot kestiği için üstünde çok slot birikiyor. Çok slot birikince daha çok sersem yiyor. Daha çok sersem yiyince falan böyle bir loop'a giriyor. O yüzden oku fulllememiz lazım. Valla şimşekten kırık verdim. Şimşeklisi yok. Şeytandan kırık vermek istemiyorum. Çünkü çok fazla 6-7'miz yok. Ve silah zehir takıyoruz. Hasardan kısmak istemiyorum. Bence bununla dayanırız. Oldu dayanamazsak değiştireceğiz mecburen ama bence dayanırız. Ve artık hesabın son itemi olan zırh kostümünü de alıyorum. 15 şimşek 50 STR'li 3 won'a. Bunu da aldım gitti. Bunu da mutluluk yüzüğüyle set bonusu veren kostüme yansıtacağım. 5 won'a gelmiş olacak yine bize. Abi bunun dışında ruh kemeri basacağız artık. Biraz bir ay ışığı çekeyim ben. Bir 2000 tane yakın bir ay ışığı açmak istiyorum. Üstüne enerji parçalarını, ruh kemerlerini toplayayım. Artı diye basayım geleyim. Hem Sura'nın ruh kemerini çıkaralım. Hem de fazlası geçerse onları da pazara sallayalım. Abi ay ışıklarının hepsini açtım. Kemerlerin hepsini de artı 7 yaptım.
4 tane kemer aldım toplam. Şimdi şu anda %25 oranımız var. Buradan bir tane artı 8 istiyorum. Abi şöyle ilkini geçirerek başlarsak çok iyi olur. İlkini vurdum. Bir de 0'la başladık. Yananı tekrar 7 deniyorum. Yandı, tamam. İki tur üstte yakmışken şunu artı 8 gelmedi. Tekrar artı 7 olur musun? Oldu. O zaman şuradan bir anda artı 8 gelmedi. Bir tur daha 7 vuruyorum. Geçiyor. O zaman bir anda diğer kemere dönüp bunu bastım. Bu da yandı. Abi ne yapıyorsun ya? 7 gelir mi? 7'ye yandı. O zaman bir anda şunu artı 8. Allah Allah. Tekrar 7 yapar mısın? 7 geliyor. 8 yapar mısın? 8 geliyor. Güzel. Bir tane kemer aldık. Diğerini artı 8'e vurdum. Yandı. Tekrar 7 verir misin? Geldi. Şuradan bir anda 8 gelmedi. Şuradan 2 tane 8 kemer çıkarmamız çok iyi olacaktı. Ama maalesef başaramadık. Bunları tekrar bir artı 7 yapayım. 3 kemeri de bir tur daha artı 7 yaptım. Şöyle tekrar 8 deniyorum. Abi geçirerek başlar mıyız? Yakarak başladık. Tekrar 7 olur musun? Oldu. Şuradan bir anda 8 gelmedi. Bir daha 7 olur mu? Olmadı. O zaman diğer kemeri bir anda artı 8 geçti. Çok güzel. İkinci kemeri aldık. 3 gelir mi? 3 gelmedi. Tekrar 7 olur mu? Olmadı da. Şu an bu arada bu senaryoda daha hiç basamasak bile bir zararımız yok. Her türlü kârdayız. Çünkü iki kemer zaten buraya yaptığım masrafı çıkarıyor. Hatta üstüne 1-2 won koyuyor. Üstüne zenler falan filan varken buradan şu anda iyi karımız var. Ama bir tane daha neden almayalım? Şunları bir daha bir artı 7 yapıp geliyorum. Abi iki kemerde tekrardan artı 7 oldu. Tam da parşömen bitiyordu. Şuradan bir tane daha artı 8 alırsak tadından yenmez. İlkini vurdum. İlki yandı yine. Tekrar 7 olur mu? Olmadı. O zaman son kemere kaldık. Abi artı 8 geldi. Hayırlı uğurlu olsun. 3 parşömenli şunu bir yanda bir artı 8 yapmadık mı? Artı 6 geldi. Artı 7 geldi. Artı 8. Ah! Çok inanmıştım. Vallahi çok inandım. Tamam, bunu artı 6 olarak satarım. Bir won abi bu hali. Şu an tam bilmiyorum ama şu anki piyasadan bakarsak bizim buradan bir helalinden 15 won falan karımız var. Gayet güzel kar o da abi. Bir tane kemeri tabii kendi çarıma vereceğim. Kalan ikiliyi de satarım. Abi önceki bölümde 10x denemiştik. 10x denemek çok karlıydı. 6'da 6'ları çok pahalı. Şu anda da yine düz mitsimatları 12.5 won, hatta bir tane 12'ye var. Bunu alacağım, 12.5 won'dan gidiyor. Antikaları 1.61, 1.66 falan bu civarda seyrediyor. 1.68 yani şu anda 1'e 7.5'luk bir oran var. Ama blok kritik delicileri 30 won. Önceki bölümde çıkarttığımız blok kritik deliciyi sattım 30 won'dan. Blok kritik oklar 24-25 won. Böyle bir piyasa varken bunu denemek istiyorum yine. Buradan yine ben biraz bir simya çekip geliyorum. Yine toplu bir simya deneyelim. Abi 32 ile antika 10x topladım. Şöyle serisinden vurmaya başlıyorum. 1'de 0'la başladık. 2'de 0'la devam ediyoruz. Şu anda buradan 4 tane mat mitsi aldığımız senaryo bana okeydi. Bir tane efso alamayacağız herhalde. Bu neymiş ya? Buradan 4 tane mat mitsi alırsak ya hiçbir şey gelmesi bile derim ki abi efsun denedim. Bize de 3 won zararı olur ama 3 won'a 4 tane mat mitsi efsun denemek bence gayet okey bir durum. Yalnız kaç geçirdik ben dikkat etmedim ama başlarda çok yaktık ve yakmaya devam ediyoruz. Bir tane daha efso geldi en son. Kaç efsomuz var? 10 tane efsomuz var. Buradan 4 tane alma ihtimalimiz biraz düşük. Geçirerek başlamamız lazım. Hiç yakmasa 5 tane çıkabilir ama biraz zor. Şöyle ilkini vurdum. 1'de 1 mitsi. İkinciyi vurdum. 2'de 2 mitsi. Üçüncüyü vurdum. Yandı. Bir tur daha vurdum. Üçüncü mitsi.
4'ü verir misin? Dördüncü misli bu arada beyler. Vallahi bir şekilde 4 ayak üstüne düşüyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama şu an bir Efsu bir antika kaldı. Hiç Efsun vermese bile muhtemelen 50 MB won falan bir karımız var buradan. Hatta daha fazla karımız var da neyse çok karıştırmıyorum işte. O civarlarda birkaç won karımız var. 6'da 6 verirse daha da uçar bu kar. Şöyle ilkine baktım. Blok kritik yansıtma abi yapma. Yansıtma Efsun'u benden uzak dursun. Şöyle diğerine baktım. Yansıtma kritik. Üçüncüye bakıyorum. Yansıtma kritik ok. Ne yansıtmaymışsın sen mübarek. Ve sonuncuya baktım. Dümdüz duvar. Yani birkaç won kar. O yüzden bir sıkıntı yok ama şu yansıtma Efsun'u bizi bitiriyor ya. Şu aldığımız zırhın da Efsun'unu bir değiştirelim. Buna 15 şimşek lazım. Bizim çok önceden kalan bir 16 Efsun'umuz vardı. Sura'nın yan karakterindeyim. Bunda bir 15 şimşek gelirse tadından yenmez. Tabi bunun yanına ekstra olarak saldırı değeridir. HP, MP bunları koyarsa güzel olur. 10 şimşekte durmayacağım. 15 şart bize. 2000 HP 15 saldırı değeri. Bu ne lan? 41 savunma 2000 HP verdi. Tabi böyle fantastik bir VS'lik Efsun patlatıyorsan da patlat ama hani biraz da yanlış zırh. Becerili değil, büyülü değil, bir şey değil. 1500 HP 10 kılıç 10 bıçak. Bak full VS'lik gösteriyor. 15 rüzgar, yine yanlarda bir VS'lik var ucundan. Şimşek, rüzgar, HP absorbe, saldırı değeri SP absorbe ama çok yanlış Efsunlar tam Efsun ya. Bu zırh harbi bir şey gösteriyor bu arada. 6 şimşek 15 büyü. 15 şimşek lazım ya dümdüz. Çok fantastik bir Efsun aramıyorum. 1000 HP 10 şimşek 10 HP absorbe geçiyorum. HP absorbeyle çok bir işimiz yok zaten. 1500 HP 10 şimşek geldi. 3 tane de bu arada Efsun etkisi artı var. Bunlarla da şöyle deneyelim. 10 şimşek 10 ateş falan, bence soldaki Efsun bizim için daha iyi. Şu an şimşek bile yok. Soldakini seçtim. Son Efsun'u attım. 1500 HP 15 ok. Yine soldakini seçiyorum. Şu anda 10 şimşekle duruyor. Ama bunun Efsun'unu yine değiştireceğim ben. Bir tane bir kalp kuponu aldım. Şu Efsun aradan çıksın istedim. Böyle sonra yaparım yaparım diye diye ben yapmıyorum genelde bunları. İnşallah şu 20 Efsun'la bunu direkt bitiririz. Şöyle salladım. Çift eli yelpaze çöp. Bu da çöp. Abi şimşek lazım. 1000 HP 15 ok. 15 şimşek ya. Başka hani yanına hiçbir şey vermesen ne olur ya. 10 şimşek. Kılıç bıçak ok yelpaze lazım değil. <laughs> 2000 HP 10 şimşek hocam. Şunu 15 ver ya. Bu kadar zor olmaması lazım. Yine VS'lik bir şeyler gösteriyor aralarda. 1000 HP 15 büyü. 10 ateş. Abi ver bir 15 şimşek. 15 rüzgar geldi. Ateş. Saldırı değeri bitiyor. Efsunlar bitiyor. 1000 HP 10 büyü hızı ve 10 pençe 6 bıçak. Alacağım. Bir kalp kuponu daha alacağım. Hani bu zırhın hazır 15 şimşeklisini bulamam. Bu sefer 24 tane efsun geldi. Neyse şu an direkt gelecekmiş gibi hissediyorum. Keşke o kadar fazla efsun almasaydım. 1500 HP 20 büyü hızı geçtim. Bak çok bir VS'lik görüyorum da. 15 ateş 10 şimşek. Ya zaten çok fazla şimşek dizmediğimiz için bizim şimşeği tam almamız gerekiyor bence. Bir kere tam alayım. Tekrar tekrar uğraşmayayım. 15 şimşek sonunda geldi. Dediğim gibi oldu bu arada. 9 tane efsun arttı. 9 efsun 350 hep yani. Yanında 10 rüzgar 6 ateşi de var. Yalandan abi. Diğer elementlerden de biraz biraz var. Gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ya beyler şimdi çarı diziyoruz. Şamanı da dizeceğiz daha. Hani biraz daha fazla böyle kumar yapmayayım falan diyorum. Ama yani şu piyasaya bakar mısınız? Gözünüzü seveyim. Abi Ejderha Alevi 1.90 tekliler bu fiyata gelmiş. Bu arada biz de bu fiyatlara sattık ama hani toplusu 2 tane var sadece pazarda. Hani şeytan diyor ki direkt bunları çek ama yarına ne olacağı belli olmaz. Ama Şu an hani böyle bir bekçi sandığı açıp aşırı güzel kar edebilirim. Yani şuradan alabildiğim kadar alacağım ya. Zaten bana direkt cash para verecek. Bunun yanında alevler falan çok güzel para. Buradan şu an elimdeki parayla alabildiğim kadar full alacağım. Hani bu 43,5 won'a mı geliyor artık tam bilmiyorum ama bence 43,5 won'la bize kar bırakacak. Hatta 44'ten de alacağım. Çünkü alev piyasada yok. Ya birisi kudurur der ki abi ben simya deneyeceğim der. Alev atmak istiyorum der, alır. Ki biz de alevi zaten 150 won'dan falan sattık. Şu an üstümde neredeyse 7 paket var. 6 paket artı 175 tane var. Bunları hemen bir yan çara vereyim. Siz de en azından bir turluk bir açalım, sonrasında ben açıp gelirim. Şu an buradan 301 won'dan fazla çıkarmamız lazım. 301 won'dan fazla çıktığı an kârdayızdır. Tabi sadece nakit olarak değil, alevlerle falan beraber. Abi olabildiğince fazla alev istiyorum. Çünkü bizi şu an direkt kâra geçirecek şey alev. Olabildiğince fazla alev verirsen çok sevinirim. Tabi yangı da arada güzel atarsan hayır demem. Sonuncu sandıktan alev çıkmış hocam. İlk sayfada alev yok. İkinciye baktım 4 taneyle başlamışız. Güzel. Şu an burası 7,5 won. Bak 90 sandık falan açtık. Şu an muhtemelen bir 4 won falan kârdayız. Hatta envanteri temizledim. Bir 25'li sandık şuraya ekliyorum tekrar. 200 sandığın drop'unu görelim direkt. İlk 200'lüye bakalım. Sonrasını ben açar gelirim. Totalde kaç alev çıkarmamız gerekiyor falan hesabını yapmadım. Ama buradan niyeyse böyle çok karlı çıkacakmışız gibime geliyor. Bu arada envanter yine fullendi. Şu büyükleri bir atayım. Şu kalan 9'luyu da açabiliyorsak açalım. Hepsini açtık. 18 won daha çıktı. Kaç alev olmuş? 7 alev olmuş. İlk 200'den 7 alev aldık. Üstüne 34 won'la nakit attı. Şu an buradan 47 won çıktı. Hatta incilerle neredeyse 48 won. Şu an buradan bizim bir 4 won karımız var. Abi ben hepsini açıp geliyorum. Size son sonucu göstereyim. Bakalım ne kadar won ve alev atacak. Bütün melek sandıklarını açtım. Şu anda bize 232,5 won nakit bıraktı. Üstüne 54 tane ejderha alevi aldık. Neredeyse 1,5 pakette bütün incilerden bıraktı. Şu anki alev piyasasından 1.90'dan düşünürsek ki gidiyor bu fiyattan. Şu an bizim buradan 39 won karımız var abi. Aşırı güzel kar. 20-25 dakikamı falan aldı bunların hepsini açmak. Vallahi 20-25 dakikada 39 won inanılmaz kar. Ben size söyleyeyim. Çok güzel oldu vallahi, iyi ki girmişiz bu bekçi piyasasına. Bu arada Sura'ya aldığımız küpeyi değiştireceğim. Normalde 6-7'li item almıyordum. Yani 6-7'si için bir item almıyordum sadece. Ama şöyle bir küpe alacağım abi. 3. eklenen %25'ti. Bize ekstra 5 şeytan verecek. Bizim silahta 15 şeytan var. Kuşakta %3 şeytan var. Buradan alacağım 5 şeytan bize aslında 6 şeytan olacak. %6 hasar alıyoruz. 52 küpeyi yine 14 won'a satarım. 11 won'a %6 hasar gayet güzel bence. Bizim bu aldığımız küpeyi de yine aynı fiyattan kurarım. Bu küpe bence çok çok daha güzel oldu. Yatmadan önce de eldeki parayı Yakut'ta tutacağım. Mitsimat Yakut çekeceğim. Ben bunların uyandığımda 33 wonlara gelmiş olacağını düşünüyorum. Hatta belki biraz daha da artabilir. Çünkü şu anda antikası da Efsos'un da fiyatı arttı. Ben Mitsimat'ın da fiyatının artacağını düşünüyorum. Zaten Korçark'ı gelmeden önce bu Yakutlar 40 Görmüştü. Bu yavaş yavaş çıkacak oralara. En azından kendi bir anda sabah 35 won'a falan atabilir. Bu arada 30.75'e de birisi kuruyor. Eldeki paranın hepsi şu anda burada dursun. Ben iki tane daha alayım. Uyandığımda olduğunda artmış olursa size gösteririm. Artmamışsa aynı fiyatta zaten pazara atmış olurum. Abi pazarı da şöyle full açıyorum. Neredeyse çift pazar fullendi. Daha da aslında kuracağım şeyler var da Yang fullendi. Şöyle açtım. Yakutları da 34.85'ten salladım yalandan. Belki gece artar bir anda. Daha doğrusu sabah oldu ama bir anda artar. Bir deli gelir hepsini çeker. Biraz pahalıdan attım. Sabah inşallah piyasa artar. Piyasa artarsa buradan da güzel karımız olmuş olur. Abi pazarda neredeyse 400 wonluk bir satışımız var. Yakutlar öyle düşündüğümüz fiyatlara gitmedi ama 31,5-32 won'dan falan sattım. Yine uyurken yalandan bize kar bıraktı. Tam ne kadar kar bıraktı bilmiyorum. Şimdi bu parayı alıyorum. Şöyle ekstra arkada güzel haberlerim var. Öncelikle Sura ile Şaman 110 oldu. Hatta Sura 111 level oldu. Biraz fazla kasıldı. Bunun dışında abi bu hafta çok fazla bakım oldu. 3 defa bakım oldu. Onun için telafi etkinliği başlatmışlar ve 2 gün boyunca %100 XP eventi var. Tam da biz ZÇ'ye girerken. Şöyle bir maksimum XP denemesi yapmak istiyorum. Şaman'a 1-2 XP'li item aldım. Şimdi bunun dışında Şaman küçük ekranda, kusura bakmayın ama bak üstten de görüyorsunuz şu anda %100 XP arttırıldı. Abi biz bu şamanı açtığımızda buna biraz bir mamut mucize sandığı açmıştık. 2 tane 200'lük tecrübe yüzüğü var bu çarda. Üstüne bitti mi? Bitmedi. Goblin'den gelen çift tecrübe yüzüğü var. %100 buradan XP bonus alabiliyoruz. Bitti mi? Hala bitmedi hocam. Bizde bitmez. Abi şurada görüyorsunuz %150'lik ruh iksiri var. Bu da Karnitsu elinden kalan. Hepsi birleşti. Yani %900 bin artık kaç bilmiyorum. Hani 900 virgül bin. Kaç XP bonus yapabiliriz bilmiyorum. Bayağı bir max XP bonusu zorlamak istiyorum. O yüzden sırf 20 XP bonuslu itemler çektim. Bu çarlarda zaten para vardı. Bunlarla aldım. Ama ZÇ'ye atmadan önce bizim şu zırhı basmamız lazım. Şimdi bunun biraz malzemelerini alıp geleyim. Buna full demirci gideceğiz. RTD'ye bastıktan sonra elimizde halihazırda zaten metallerimiz var. O metallerle 8-9'unu da deneyeceğim. Artı 9 yapmak istiyorum bu zırhı. Hemen ben bunların malzemesini çekip geliyorum. Beyler bütün <laughs> malzemeleri aldım da biraz önce bende bir jeton düştü. Ya ben niyeyse bu zırhı normal canavar zırh gibi <laughs> düşündüm. Aklımda hep öyle kaldı. Biz bu zırhı giyemiyoruz ki. 110 level nasıl giyeceğim abi ben bunu? Abi o yüzden idarelik yeni bir zırh <laughs> almamız lazım. Ya bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama kafa gitti. Gerçekten hocam kafa gitti. Bir tane idarelik kemik plaka zırh alıyorum. 40 STR'li. 15 şimşek, 15 rüzgar, 10 ateşli, neredeyse 3 element. 10 SP absorbe, 5 HP absorbesi de var. 50 won'a bunu alıyorum. Bunu aynı fiyattan çok rahat satarım. Olmadı canavarlığa döndürür satarım. Ya bir şekilde satarım ben bunu. Ama yani yılan zırhının gücünü de şuradan anlayabilirsiniz. Bakın bu artı 1 324 defans veriyor. Kemik plakanın artı 9'u 320 veriyor bana. Arada uçurum fark var. Bu artı 9 olduğunda 500 falan verecek herhalde. Tam bilmiyorum ama şu anlık bunu kullanacağız. Ama yine de malzemeleri aldım. Bu zırhı biz bir basalım. Elimdeki malzemelerle en azından bir deneyeyim bunu. Abi bütün malzemeleri aldım. Şöyle zırhı basalım. Şu anda demirciyle full artı 7'ye kadar gideceğim. Artı 7'de yapıp sonrasında metale döneceğiz. Şöyle artı 5'le başlar mıyız? Artı 5 geldi. Güzel. Şuradan hocam bir de artı 6 gelmedi. Tekrar artı 5 verir misin? Artı 5'e yaktık. Buralarda yakmamamız lazım. Artı 5'e %70 gibi bir şansımız var. Ki 2 tur üst üste yaktık.
Abi ver şu artı 5'i artık. Allah Allah, %70 yani sözde. Yersen %70 şansı var. Geçti artı 5'e. Artı 6 da %60 gelmedi. Bence tam tersi. Bu kadar yakma oranımız var gibi duruyor. Artı 6 oldu abi. Şöyle artı 7 kısmı sıkıntı. Şu anda parıltılı beyaz inciler 8.5 won. Yani bunu tekte geçirmesi çok önemli. Hocam şurada tekte artı 7 gelmedi. Bir kalp kuponu almıştım bu arada şara. Bir iki tane daha demirci alabiliyorum şu an. İki demirci de bir anda 6-7 yapmadık mı? Şöyle ilk olarak artı 6 geldi. Şöyle de artı 7 gelmedi. Her yakışımız demirci ile beraber bir 9.5-10 won falan değerinde. Bir kalp kuponu daha aldım ama demirciyi biraz az az alacağım. Hep boşa gitmesin. Tekrar demirciyi nerede kullanacağız? Şöyle tekrar artı 6 geldi. Abi şuradan artık artı 7'yi verir misin? Allah Allah. Bir de artı 6 yapsam da parıltılı beyaz inci kalmadı. Abi şöyle aldım beyaz inci. 7 artık gelir mi? Allah Allah, neymişsin sen ya? 150 ya bunun şansı. Buga mı girdi acaba, ne oldu? Hocam totemi kes şimdi. Bak şuradan bir tane bir tahta kolye denedim. Çünkü bir geçirip bir yakıyordu. Maksat sıra bozulsun. Şimdi şuradan artı 7 geldi. Tamam. Şimdi artık bundan sonra metal kısmındayız. Bundan sonrası biraz daha rahat. Tabii metaller de pahalı ama en azından elimde metal var. Bir 30 tane falan metal var. Bunları hemen bir yan çara vereyim. Abi malzemeleri aldım geldim. Toplam 20 metalimiz var. Tabii 20 denemelik aslında malzeme yok burada. Artı 8'e 10 deneme, artı 9'a 8 denemelik malzeme var. Yani biterse üstüne alırım ama şu anda bu denemelerle bu zırhı artı 9 yapabilirsek bizim için çok karlıdır burası. Şöyle ilk olarak artı 8'e başlıyorum abi. Tek atar mıyız? Vallahi tek attık. Peki şuradan bir anda artı 9'a tek atar mıyız? Gelmedi. Tamam güzel yine de. Şöyle ikinci de gelir mi? Gelmedi. Şu anda %8 oranı var abi artı 9'un. Yani 12.5 metalle 1 demek. Ama 8 malzemelik toplam üstünde vardı. Üçüncü de yandı. Hocam şuradan 4'te geçer mi? Bu da yandı. Şu 4 malzemede geçirirsek çok karlı olur. Vurdum, yandı. Son 3 deneme vurdum, yandı. Abi ver 9'u gideyim. Yine yandı. Bu arada artı 9'a 524 defansı oluyor. Bayağı güzel defans. Son denemeyi de vurdum, yandı. Helal olsun bu arkadaşı da. Vallahi ulan 95 level nasıl kestin ya 30 level boş yere. Dengi var arkadaşın tam bu şar. Bu adamı yançarla 2 tur keseyim sonra sal beni diye PM atacak biliyorum çünkü bu adamı. Abi şu kalan malzemeleri de aldım. Şu 11 denemeyi de atalım. Hocam artı 9 verecek misin artık? Yine yandı. Bir daha denedim, yine yandı. Yalnız artı 9 olmayacak gibi duruyordu. İnşallah geçer artık. Hocam ne yaktın sen de ya? Tam artı 8'i tek attın da 9'u vermiyorsun. Ver şu 9'u. Yine yandı. Son 6 deneme. Bir daha vurdum, yine yandı. Son 5 bu geçmezse CH atacağım. Yine yandı. Son 4 deneme CH'yi attım. Yine yandı. Abi geç artık ya. Nesin lan sen böyle? Bu ne ya? Son 2 deneme yandı ve sonuncu yandı. Mükemmel abi. Yani artı 8'e tek atıp 19 metalle artı 9 yapamadık ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani artı 8'e yaşadığımız şans bazen de şanssızlık olarak geri dönebiliyor. Yapacak bir şey yok. Bunu sonra basarım. Acelesi yok. Şu anlık kalsın. Hesabı artık ZÇ'ye atmadan önce son yapacağımız şey de bunun skill'lerini P yapmak. Şu anda dehşeti de büyülü zırhı da G1 buçarı İkisini de P yapacağım. Zenleri, kötü ruhları falan aldım. 23 tane de kendisinde kötü ruhu vardı. Abi ben hemen bunları bir P yapıp geliyorum. İki skill ile P yaptım. Şu anda buradan ekstra 150 defans alıyoruz ama simyaları alacağım birazdan. Simyaları aldığımda oradan gelen zeka ile beraber biraz daha da artar. Ve 37 ok blok alıyoruz. Şu anda ok bloğumuz 91. 12'den yanlış hatırlamıyorsam 9 gelecek. Direkt okumuz 100 oluyor. Yani uzakçıların hiçbiri bize hasar vuramayacak demek. Hepsi mis mis girecek. Şimdi simya setini alalım arkadan. Abi şöyle Sura'nın kalan simyalarını ayarlayalım. Bir tane mitsi elmas alıyorum. Beceri blok, büyü STR, büyü savunmalı. Beceri blok olsun yeter. 20 won'a bunu alıyorum. Bir tane çift HP, HP üretimi bir mat yeşim alıyorum. HP absorbe falan ihtiyacımız yok zaten. 13 won 65'em de buna verdik. Oyun çökmeden bir tane de 12 alıyorum. Blok delici oklu. 18 won'da buna verdim. Ve bir tane de mitsi amatist alıyorum. 28,5 won'a. Buradan sırf şeytan alacağım için alıyorum. Bunu da son olarak aldım gitti. Artık hesabım başka bir şeye ihtiyacı yok sanırsam. Bir ekstra işte balık kırını, şebnemlerini falan da ben bir ayarlayayım. Sonrasında bir gidelim hesabı test edelim. Abi hesapları getirdim. Bu arada Alastor petine de BK'larını emdirdim. Bizde hali hazırda Goblin'den çıkan canavar avcısı da vardı. Sonradan onu da emdirdim. Şimdi şöyle Sura'yı deneyeceğim. 120 olana kadar marka basabilirim ama markası ilk olarak bir denemek istiyorum. Biraz masraflı bir kasım yapacağım. O da XP bonusumuz yüksek diye bir denemek istiyorum. En azından bir saat öyle bir devam edeceğim. Şu anda burada marka var. Markaları açmıyorum. Abi şöyle başlattım. Kaç vuruyoruz? Öncelikle 40k vuruyoruz. 40k çok iyi hasar. Nasıl dayanıyoruz? Yani şu an hesap aslında dayanıyor. Ve düşündüğümden çok çok daha iyi dayanıyor aslında. Şuradaki mislerden hasar görebilirsem kaç yediğime bakacağım ama yani ne kadar mis yediğimizi siz görün. Pet'te engel yok bu arada. İşte uzak slotlar hiç vuramıyor şu anda. Abi bu arada Sura'da da 650 XP var. Şimdi Şaman'da ben daha XP bonusları takmadım. Ne kadar olacak onu çok merak ediyorum. Öncelikle şu anda gördüğüm maksimum XP 408.000 ve şu an kaç XP bonusum var? %385. Abi hesabı kaldırıyorum. Şuradan sıradan her şeyi basıyorum. Şu an %945 XP bonusumuz var. Artı 20 kolye, 20 kalkan, 20 ayakkabı ve 20 de silah fişinden alıyoruz. Yani bunları da sayarsak şu anda 1025 XP bonusumuz oluyor. Abi şu an maksimum kaç görüyorum? 852.000. İnanılmaz XP geliyor. Yani 852.000 çok fazla. Baksana şu gelen XP'ye baksana, sanki üstüme general çekmişim de öyle geliyor gibi. Hatta şu anda hesaptan artık markaları da bastım. Markayı çektim zaten bir kere, ne yapacağım? Kullandım, şu an 46K'ya kadar çıktı hasar ve pelerinle başlattım. Pelerini 15 saniyede bir kullanıyorum ben. Burada çok önemli değil. Pelerin bassın. Hızlı kesin hesap ama hasarından çok memnunum abi. 6-7'li bir şeyimiz yok. Ve 46K vuruyor şu an çar. İnanılmaz güzel hasar. Şimdi Şaman'da şu an nasıl geliyor XP pelerinle beraber? Bak 60, 60, 10, 60, 20, 60, 30'a geldi bir anda. 32, 34, 37 abi inanılmaz güzel artıyor. Yani şu anda %1000 bilmem kaç XP ile çok güzel XP geliyor. Tabii hani işleri saymayabilirsiniz belki ama işlerin XP bonusu buraya düşmüyor. Ama bunlar da arttırıyor. Tam buradaki XP gibi mi arttırıyor, az mı arttırıyor, fazla mı arttırıyor çok bilmiyorum orasını. Çok fazla testini yapmadım. Ama 844.000 XP keşke böyle hesap dayansa ve eski general sistemi olsa da generalde kassam ya bir saatte muhtemelen şu anki XP bonusla hesap 120'yi görürdü gibime geliyor. Bir de grup bug'u falan yapsak arada burada gördüğümüz o 844 XP'ler bir anda böyle 1 milyon küsüre gelirdi. Valla muhtemelen bu yapılacak maksimum XP bonusu. Tabii hani ufak tefek şeyler gelir. Bu 9'lanır mesela, bilgeliğin kemeri, depo bonusu alınır %3. O tarz ıvır zıvırlar yapılır ama hani o da buradaki 840 bin XP'yi taş çatlasın 860 bin yapardı diye düşünüyorum. Şu an oyunda da %100 XP bonus olduğu için oyunda %100 XP bonus olmasa bu kadar fazla yapılmaz. Ama bir içimden de yani bir hesaplar olsa da şurada bir grup bug'u yapsam geçmiyor değil ama hesabımız yok maalesef, yapamıyorum. Grup bug'u olsa direkt iki katı gelecekti bunların. Ama şu anda güzel XP geliyor. 63-60 olmuş. Bir yandan petleri kasmaya devam ediyorum. Bu pet 99, diğer pette 98 olacak. Bu da 100'e gelecek. Birkaç saat içinde bunlar da kasılır. Bunları da pazara sağlayacağız hocam. Buradan da güzel para gelecek. Şimdi bir saat boyunca hesap artık burada kasılsın. Bakalım bir saat sonunda kaç XP bonus olacak. Onu da size göstereceğim. Son olarak bu arada şunu da göstereyim unutmadan. Abi bizim şu anda şeytanımız da 195. Kuşaktan %3 alıyoruz. Silahtan %15 aldığımız için çok yüksek. 195 şeytan sayesinde hesap böyle parçalıyor. Bunu da aradan göstereyim dedim hocam. Merak edenler vardır. Bir saat sonunda tekrar geliyorum. Abi bir saat doldu. Şaman da 111 level oldu ve XP'si 60'a geldi. Yani bir level, belki bir level bir kutu falan kasıyordur. Ben bir tur bir ara bir yap basmayı unuttum. Bunu otomatik avını açmamışım. Otomatik avda bir şey yok yani. İksirleri bir şey koymamışım. Ama zaten elle kastığımız için ortalama saatte bir level atlayacak her türlü. Yani bir 9-10 saatlik işi var ama otaya atıyorum. O yüzden çok bir sıkıntısı yok. Pet'te 1.5 level atladı. 2-3 saat sonra bu petler çıkar. Bunları da pazara sallarız. Buradan da güzel para gelir. Agalar videoyu da burada noktalayalım o zaman. Bu video biraz daha çar kasmaya yönelik oldu. Yani ZÇ'deki çarı dizi, konu ayarlaması, çar kasması vesaire vesaire şeklinde geçti. Ama şu anda artık çarların kasımı bittiği için hesapları biraz daha dizmem gerekli ve bunu oynamamız gerekli. O yüzden parayı pazarda bekletmeyip çok fazla ticaret yapmıyoruz. Gelen parayla itemleri falan ayarlıyoruz. Tabii yine bu videoda olduğu gibi ara ara karlı şeylere falan da gireceğiz. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir diyorum ve videoyu da burada noktalıyorum o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.